Evet arkadaşlar, herkese cümleten selamun aleyküm. Buradan bir yeni başlayan arkadaşlara bir tavsiye vereceğiz arkadaşlar. Malum tüy dönemi arkadaşlar. Kuşlarınızı kümeste çok bekletmeyin. Yani dışarı salın, toprak yesinler, yayılsınlar, çimen yesinler. Bağışıklıkları, sindirim sistemleri güçlensin arkadaşlar. Yani tüy döneminde önemli konular bunlar arkadaşlar. Yani suluklarını iyi değiştirin. Yani bir haftada bir değiştirmeyin arkadaşlar. 4 günde, 3 günde bir değiştirin arkadaşlar. Kümesin içi çok toz oluyor arkadaşlar. Yani havalandırmaları büyütün. Ben kümesin önüne de açtım arkadaşlar havalandırma. Yani sık sık kuşlarınızı salın. Banyo verin arkadaşlar. Banyo vermeniz çok önemli. Kuşlarınıza haftada bir banyo verin. Tüy döneminde ilaç gibi gelir arkadaşlar kuşlara. Yani böyle arkadaşlar. Kuşlarınızı salın, gezsin, sineklensin. Yeşillik yesin, toprak yesin arkadaşlar. Ama çok yeşillik yemesi kuşa iyi gelmez. Çok da yemeyecek arkadaşlar. Biraz yayıldıktan sonra kuşu geri kümese sokun. Sabah bir avuç yem atın. Yüreklerine dokunsun arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Selam olsun kuşsever dostlara.